Uykulu köyün hemen yanında Masal Ormanı uzanıyordu. Bu orman büyülü ağaçları, konuşan kuşları ve neşeli tavşanlarıyla ünlüydü. Ormanda yaşayan hayvanlar arasında en neşeli olanı Küçük Leo adında bir ayıydı. Leo ormanda her zaman eğlenceli oyunlar düzenlerdi. Bir gün Leo ormanda dolaşırken ağaçların arasında eski bir kitap buldu. Kitap kayıp bir hazine haritası içeriyordu. Leo'nun gözleri ışıldadı ve hemen köydeki arkadaşlarına haber verdi. Köydeki minik Elif, akıllı tavşan Cem ve cesur kedicik Mia, hazineyi bulma macerasına katılmak için hemen ormanda buluştular. Arkadaşlar harita üzerindeki ipuçlarını takip ederek ormanda ilerlemeye başladılar. Yolda renkli çiçek tarlaları, şelaleler ve cücelerin yaşadığı sevimli evlerle karşılaştılar. Her adımda orman daha da büyülü hale geliyordu. Sonunda ekip haritanın gösterdiği eski bir ağacın önüne geldi. Ağacın altında kazmaya başladıklarında toprağın altından ortaya çıkan şey büyük bir sürprizdi. Hazine sandığı, içinde renkli taşlar, sihirli çiçekler ve ormanda yaşayan tüm hayvanların resimleri vardı. Arkadaşlar, hazineyi bulmanın değerinin aslında birbirleriyle geçirdikleri zaman olduğunu anladılar. Minik Elif, "Gerçek hazine, dostluk, macera ve eğlencedir," dedi. Ormanın derinliklerinde keşfettikleri bu büyülü dünyayı uykulu köye dönerken kalplerinde taşıdılar. Artık her zaman birbirlerine anılarıyla dolu masal gibi hikayeler anlatıyorlardı.